Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu elektrikli arabalar değil. Bugünkü videomuzda adalet üzerine biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Adalet deyince hemen aklınıza siyaset konuşacak falan gelmesin. Adalet siyasi bir kavram da değil. Adalet aslında ne kadar önemli olduğunu başımıza talep ettiğimiz, adalet talep ettiğimiz zaman, başımıza bir olay gelip adalet talebinde bulunduğumuz zaman anladığımız bir kavram. Şimdi adalet var yok birçoğumuzun için bunun fazla önemi yoktur. Böyle bir konu olduğu zaman da televizyonda bir konuşma olsa kaparsınız veya sosyal medyada bununla ilgili bir video olsa da es geçersiniz. Ama ne zaman ki başınız sıkışır ve adliyeye işiniz düşer veya adaletten hak arayışına başlarsınız, adaletten hak beklersiniz, adalet beklersiniz, adil karar beklersiniz. O zaman işte sizin için adalet önemli hale gelir. Hani bir Hollywood'un meşhur filmi vardı, Justice for All. Adalet herkes için. Evet, adalet herkes için ama adalet herkesin adaleti değil. Adalet soyut bir kavram olsa da genelde somutlaşır. Yani her olayın özelinde hukuk kurallarıyla, yasalarla, içtihatlarla getirilen genel bir sistem çerçevesinde haklılığı tespit eder adalet. Yani adalet sizin haklı olmanız değildir. Maalesef gerek ülkemizde belki diğer ülkelerde de öyledir. Her olayda herkes haklı olduğunu iddia eder ve adaletin kendi haklılığının tespitinden ibaret olduğunu sanar. Oysa adalet sizin haklılığınızı tespit yeri değildir. Olayda mevcut hukuk kurallarına, yargı kararlarına, teamüllere göre kimin gerçekten objektif, tarafsız olarak haklılığını tespit edildiği yerdir. Ancak her zaman tartışmalar olmakla beraber son yıllarda iyice adalet kavramına olan güvenin azaldığını hepimiz biliyoruz. Bunu saklamaya gerek yok. Şimdi birisi yorum olarak sen neden bahsediyorsun derse de o arkadaşın birazcık kendisini sorgulaması gerekir. Gerçekliği sorgulaması lazım. Yani hangi siyasi görüşte olursa olalım adalet bir siyasi iş değil. Senin başına adalet kira davasında gelir. Gidersin ev sahibi olarak evini satmak istersin. Bana kiracı satış için izin vermiyor dersin. Kiracı normalde satış için evi gösterir başkalarına. Fakat istemiyor kiracı. Eve kimsenin girmesini istemiyorum, sattırmıyorum burayı der. Sen de mahkemeden izin istersin. Kanunlarımızda, sistemimizde buna ilişkin düzenleme de bulunmaktadır. Ancak buna rağmen Yargıya başvurduğunuz zaman dosya üzerinden karar vermesi gerekirken size bir duruşma günü verir 7 ay sonraya. İlk duruşmada da gidersiniz, siz anlaşın der, bir 7 ay sonra gelin. Etti mi 14 ay? İşte adaleti gördün mü? Neymiş? Hakim kiracıların yanındaymış. Kiracılar yanında olmak istiyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Oluyor mu? Yani hakimler tarafsız, objektif olmak zorunda. Hakimin özelliklerini taşımayan kişiler hakim oluyor maalesef. Yani kendi inandığı kesime göre, kendi mensup olduğu sosyal zümreye göre. Mesela kendisi de kiracı, kiracı yaşamış, kiracılara acıyor. O nedenle yasalara aykırı olarak takdir hakkını kullanıp yargının süre yönünden ona verdiği avantajı kullanarak ev sahibini mağdur edebiliyor. E sen burada adaleti bulamadığın zaman bunun neresi siyasi? Hadi bunu çöz. Burada siyaset var mı? Ama adaletsizlik var. Sen ihtiyaç sebebiyle tahliye. Bak kiradan vereyim yine örnek. Hani siyasi davalar falan değil bak ha. Seninle ilgili davalar. Kira mal sahibisin. Çocuğun diyelim ki İstanbul'da da zamanında bir daire almışsın. Çocuğun orada bir okulu kazanmış. Oraya gidip kayıt olup orada okumasını istiyorsun ve tabii ki kiralar da çok yüksek olduğu için kendi evinde okumasını istiyorsun. İhtiyaç sebebiyle tahliye davası açıyorsun kiracına. Hakim veriyor 10 ay sonraya duruşma günü. Yine aynı yerde İstanbul'da başkası sırf kiracısını çıkartmak için ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açıyor mesela. Ona tahliye davasının günü 3 ay sonraya veriliyor. Yani böyle adalet mi olur diyorsunuz değil mi o zaman? Siyaset mi bu? Hayır. Adaletsizlik var mı? Evet. Nerede adaletsizlik var? Bakın süre bakımından bile adaletsizlik var. Yani gerçek ihtiyaç sahibi, gerçek ihtiyaç sahibi değil bir yana bırakalım bunun tespitini. Kimi kötü niyetli mal sahipleri de var, ev sahipleri de var, kiracılar da var. Her iki tarafında kötü niyetlisi var. Yargının görevi kendisinin bu gruplardan bir tanesine olan yakınlığına göre davranmak değil, objektif haklılığı bulmak. Hayatımızda gördüğümüz birçok olayda biz avukat olarak daha çok yaşıyoruz bunu. Gerçekten aynı konuda iki tane dava açılıyor. Bir tane dava kabul oluyor, öbür dava reddoluyor. Sonra git derdini istinafa anlat. İstinafta yine aynı durum yaşanabiliyor. Birçok dava istinafta kesinleşiyor, Yargıtay'a gidemiyor sınırlardan veya dava türünden dolayı. Alıyorsunuz aynı olayda iki farklı karar. Biz avukatlar olarak bunları nasıl açıklayacağız? Müvekkillerimiz de yaşadığı adaletsizlikle nasıl yaşayacaklar?
Yani %100 haklı olduğunuzu bile bile bir adaletsizlik yaşamak gerçekten insanın en zor katlanacağı şeylerden bir tanesi. Tabii her zaman kira davası kadar kolay olmuyor. Bunu özgürlüğüyle ödeyenler var. Hiçbir suç işlemediği halde tutuklanıp, yargılanıp sonra beraat ettiği zaman da pardon denilenler var. Aldıkları tazminatlar hiçbir zaman o yaşanan acılara, özgürlükten kaybettikleri günlere değişilemez. Bir de sosyal medya mahkemesi var. Bu kavramı ilk önce ben kullanmıştım. Yıllar önce videom var, onunla ilgili de üste koydum. Sosyal medya mahkemesi de adeta iddia makamı gibi çalışıyor. Herhangi bir olay olduğu zaman bu hukuktan bir haber, sosyal medya mahkemesi hemen infial yaratıp tutuklanma kararı çıkmasını istiyor ve tutuklama kararı da maalesef çıkıyor. Veya yine tersi infial yaratıp gerçekte tutuklanması gereken kişi hakkında da tersi yönde bir propaganda yaratıp sosyal medya mahkemesi tahliye kararı da çıkartabiliyor. Büyük bir baskı unsuru oldu. Sosyal medya mahkemesi dediğimiz sosyal medyadaki başta o kuşlu şimdi çarpı işaretine dönen olmak üzere oralarda yaratılan algılarla kararlar veriliyor. Oysa bizim hukukumuzda tutuklama sadece bir tedbirdir. Ceza sonradan gelir. Haklılığı, objektif haklılığı, haksızlığı, suçluluğu, suçsuzluğu kararı uzun yargılama süreçlerinden, delillerin analiz edilmesinden sonra verilecek olan bir karardır. Bu kadar kolay değildir. İki tane resimle, fotoğrafla veya bir görüntüyle karara ulaşmak mümkün değildir. İnsanların onurlarını, şereflerini, haysiyetlerini de bu şekilde lekelemek işte adalet kavramını çok derinden sarsmaktadır. Aslında her şey nereden başlıyor biliyor musunuz? Adalet duygusundan. Biz aslında ilkokullarda, ilk öğretimde başlayarak, belki ana sınıfından başlayarak, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı gibi bazı vakıflara vakıf adı altında değerler eğitimi falan diye şeyler yapacağına çocuklara en başından başlayarak adalet duygusunu öğretmemiz gerekiyor. Adalet ne demek? Adalet duygusu ne demek? Haksızlık ne demek? Hak ne demek? Bu kavramları daha çocuklar ilkokuldan başlayarak, belki ana sınıfından başlayarak öğrenmeleri lazım. Bizde ama çocuklar daha ilk başta haksızlıkla tanışıyorlar. Adalet duygusu daha ilk başta yıpratılıyor. Çocuk çalışıyor, öğretmen o çocuğa daha düşük not veriyor. Çalışan çocuklar yanında kopya çekenlere göz açılıyor. Yani çekmelerine müsamma ediliyor. Bunun gibi kayırmalar, öğretmenin yakını, okulun müdürünün yakını, yok özel okuluysa onun yakını, bunun yakını, daha kayırmacılık, ayrımcılık Nepotizm en baştan başlıyor. Çocuk bunları görerek, bu haksızlıklara karşı uğrayarak, rencide olarak, hevesini kaybederek, eğitim aşkını yitirerek geliyor. Bunları bizim eğitim sistemimiz yapıyor. Zaten eğitimin yapacağı en önemli şey şu adalet duygusunu, hakkı, haksızlığı, dostluğu, barışı, kardeşliği öğretmek çocuklara. Yoksa bilgi kısmı her yerde var. Bilgi için okula gitmeye gerek yok. Sen bunları vereceksin okulda. Eğer adalet duygusunu çocuklara aşılayamazsan, çocuklara hakkı haksızlığı bildiremezsen adam gelir arabayla arkadan çarpar haksız yere, sonra iner sana bile vurur. Ve bunu da haklı sanar kendisini. Çünkü yok, bilmiyor. Cahil. Ama bu cehalet aynı zamanda buna ailesinde ve eğitim kurumlarında hakkın ne olduğunun öğretilmemesinden kaynaklanıyor. Hak senin her zaman haklı olman değildir. Yanlış bilinen konu bu. Bizde hep biz haklıyız. Ben haklıyım. Benim menfaatime olan her şey hak, adalet. Benim aleyhime olan şeyler adaletsizlik. Yok böyle bir şey. İşte bundan kurtulmadıkça o justice for all, adalet her şey için olmaz. Ne hakimlerimizden adalet bekleyebiliriz, ne savcılarımızdan, ne yüksek mahkemelerden. Önce kendimiz adil olacağız. Ha, işi topu taça mı atıyorsun? Hayır. Hani meşhur laf var ya, herkes kendisinin evinin önünü süpürürse o zaman o memleket tertemiz olur diye, onun gibi. Sen adil ol. Ben çok biliyorum. Yıllardır yaşadığım olayı anlatayım. Gelirler, sohbet ederler. Otururuz böyle adaletten, haktan, hukuktan bahsederiz. En son avukat bey tanıdığın hakim var mı diye biter sohbet. Ya bunu yüzlerce kez, onlarca, hadi yüz olmasa da onlarca kez duyduk. Ve bu kişiler toplumda böyle çok adil görünen, sosyal demokrat, adalet yanlısı insanlar sözde. Ama iş sıkıya gelince, kendi haklarını korumaya gelince olsun, kendine adaletsizlik yapılıversin. Yok ya, ondan sonra adalet olacak. Hakimler kötü karar veriyor. Evet, kötü karar veriyor ama sen doğru, adil bir insan mısın? Sonra neye göre hakim kötü karar veriyor? Evet, bunu bir değerlendirmek için belli bir hukuki nosyonun olması lazım. Hukuki bilgin olması lazım. Her karar da kötü mü? Şimdi artık alışkanlık oldu. Evet, adalet diye güvenimiz yok. Hakimleri eleştiriyoruz. Yargı kalitesi düştü diyoruz ama bundan kaynaklanarak doğru olan kararları bile bu karar yanlış, adaletsiz diye hop çöpe at. Gerçekten yanlış, adaletsiz kararlar bu sefer yani kurunun yanında yaş dayanıyor. Onları konuşacağımıza artık bütün hepsini toptan yanlış olarak görmek, adaletin olmadığını varsaymak, işte o zaman devletin kalbidir adalet, durur o zaman o kalp. Yani adalet olmayan bir yerde kalp çalışmazsa ne olur? Siz biliyorsunuz.
İşte en son Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasında yaşanan olay gibi. Yani en temel yargı organları arasında bile böyle büyük çelişkiler yaşanabiliyor anayasanın açık hükmüne rağmen. Şimdi siyasete girdi demeyin diye o konuda yorumu yapmıyorum ama çok belli. Kanun, anayasa yazıyor. Anayasa Mahkemesi kararları tüm yargı organlarını bağlar. Yargıtay'ınki de bağlar ama Yargıtay'ınkinin bağlamasıyla Anayasa Mahkemesi'nin bağlaması farklı. Anayasa Mahkemesi hani bir üstü katlık olarak değil fakat anayasa sistematiğinde bireysel başvuruya gidildiği zaman, orada hak ihlali kararı verdiği zaman ve o kararda da şunu yapın dediği zaman artık ona karşı yerel mahkemenin veya Yargıtay'ın yapacağı bir şey yok. Ha, Anayasa Mahkemesi kararı yanlış yaptı. O zaman biz ona uymayalım. O zaman yerel mahkeme yanlış yaptığı zaman ben de avukat olarak ona uymayayım. Olur mu öyle şey? Yani karar içeriğiyle itibariyle yanlış olabilir. Onu ayrı bir konu. Dosyayı bilmiyorum. Şimdi burada o konuda ahkam kesmem ama sistem olarak Yargıtay Anayasa Mahkemesi kararına direnirse o zaman işte bu yargı organları arasındaki uyumsuzluk işte kalbin durmasına neden olabilir. O nedenle o konunun da çözülmesi lazım. Hepsi birbirine bağlı işte. Toparlarsak adaletsizlik, adil olmamak, adalet, herkes için adalet, bunlar önemli kavramlar. Ama bunları değerlendirirken bir önce kendimize bakacağız. Kendimiz mümkün olduğu kadar adalet duygusuyla hareket etmeye dikkat edeceğiz. Yani hep haklı olmak gerçekten toplumu çok yıpratıyor. Herkesin haklı olduğu bir yer. Herkesin hemen bağırıp çağırıp ben haklıyım, ben haklıyım dediği yer. Burada adaletten zorla hak elde etmeye çalışmak adaletsizliğin baş sebebini siz yapar. İkinci olarak evet, yargıda bir eskiye oranla bir kalite düşüklüğü var. Bunun çeşitli sebepleri var. Başka bir zaman konuşuruz onu da. Burada yargının kalitesinin arttırılması lazım süratle. Ona katılıyorum. Yine istinaf geldi. Bu istinaf beklenenin aksine yargıyı daha fazla yavaşlattı. Adalet getirelim derken daha fazla adaletsizliğe neden oldu. İstinafla ilgili yeni düzenleme yapılması, mümkünse kaldırılması dahi düşünülebilir. Çünkü çok fazla süreler uzuyor ve adalet hiç tecelli etmiyor bu sefer. Diğer bir husus sosyal medya mahkemesi. Buna ilişkin de dünyanın sorunu bu belki. Ama bizde de hakimlerimiz sosyal medya mahkemesine, savcılar, hakimler kulaklarını tıkamalı. Yasalara, hukuka ve adalete uygun olarak karar vermeli. Biliyorsunuz yapay zeka denen bir şey var. Artık dünyanın Her yerinde uygulanmaya, kullanılmaya başladı. İnsan yerine kullanılıyor bu yapay zeka. Robotlarla, işçi robotlar, çiftçi robotlar insansı olarak yarın öbür gün <clears throat> hakim robotlar, avukat robotlar belki olacak. Burada tabii yargının eğer insani yönü, her olaydaki biricik özellikleri ve hakimin takdir hakkı, hakimin her olayın özelliğini değerlendirmesi, avukatın her olayın özelliğine, olayın içerisindeki farklı noktaları ortaya çıkarak savunma kurgulaması, eğer bunlar ön plana çıkartılırsa, Yargıtay'ın 1970'li yıllarda verdiği efsane kararda dediği gibi her olayın özelliği dikkate alınıp katı kurallara sıkışmayıp olaya özgü karar verirken insan kokusu içeren kararlar verirse yargı, işte o zaman adalet tecelli eder. Yapay zekaya da mesleklerimizi kaptırmayız. Bütün bunların sonunda şunu söyleyeyim. Adalet herkes için soluduğumuz hava kadar lazım, vazgeçilemez bir kavramdır. Adalet için önce adil olmak gerekir. Adalet duygusuna sahip olmak lazım. Ondan sonra da adalet talep etmek en doğal hakkınızdır. Adalet talep etmek bir siyaset değildir. Dediğim gibi hava talep etmek bir siyaset değilse nefes almak, adalet istemek de siyaset yapmak değildir. Bu nedenle adalet talebimiz her zaman olmalı. Başımıza gelince değil, her zaman bu yönde biz birer vatandaş olarak adalet duygusunu, adil bir karar, adil kararlar veren mahkemeleri ve yargıyı talep etmeliyiz. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize adalet dolu günler diliyorum. Adil kararlarla karşılaşın. Ama lütfen adil olun. Adalet herkes için, justice for all diyoruz. Bize de adil davranın lütfen. Kanalımıza abone olun. Abone olmanız halinde bu videolar daha öne çıkıp daha fazla kişi tarafından seyrediliyor. Tabii seyredilen bir kanal olmak isteriz. Bu iş için uğraşıyoruz. Bunun sonucunda da bizim de isteğimiz daha fazla insana bu videolarımız ulaşsın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Yine paylaşırsanız, bu konudaki yorumları yaparsanız, ama lütfen söyledim, adalet siyaset değil. Adalet duygusuyla ilgili, gerçekten karşılaştığınız adaletsizliklerle ilgili, adaletle ilgili görüşlerinizi yazın. Lütfen siyaset bulaştırmadan sadece adalete dair. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu günler, görüşmek üzere.